Mezitli Belediye'mizin değerli çalışma arkadaşları, değerli gazeteci arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Tabii e, kamu adına çalışmalar yapıyoruz. Gerek e, kamu çalışanları olsun, gerek siyasi parti temsilcileri olsun, gerek gazeteciler olsun. Hepimiz kamu adına çalışıyoruz. Daha güzel bir kentte yaşayabilmek adına, daha özgür bir kentte, daha demokratik bir kentte yaşayabilmek adına hep beraber çalışıyoruz. Dönem dönem karşı karşıya kalıyoruz. Dönem dönem omuz omuza çalışıyoruz. Ama burada önemli olan doğrunun ne olduğu ve kent adına neyin iyi olduğunu belirlemek. Ee, son dönemde özellikle bazı konular e, hep ön plana çıkıyor. Kentimizde de hepimizin bildiği üzere haberlerimize konu olan yüksek yapılaşmayla alakalı, e, kentimizin her bölgesindeki yüksek yapılaşmayla alakalı hepimizin kafasında e, sorular oluşuyor. Tabii burada demokrasi adına hesap sorabiliyor olmak da çok önemli, hesap verebiliyor olmak da çok önemli. Biz bu anlamda bugün böyle bir basın toplantısı e, düzenlemeyi uygun bulduk. Sayın Başkanımız, e, herkesin kafasında soru işaretleri olabilir. En azından e, bu işi detaylı bir şekilde Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde arkadaşlarımızla beraber değerlendirelim. E, kimsenin kafasında da soru işaretleri kalmasın dedi. Ve bugün böyle bir toplantı e, düzenledik. E, dediğim gibi asıl amaç